Bu orijinal Apple Store. Bu ise çakma Apple Store ve indirim de var. Sağ olsunlar otuz T L, kırk T L'de indirim yapmışlar. Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlere sahte Apple Store sitesini göstereceğim ki siz de dolandırılmayın. Daha doğrusu ben dolandırılmadım çünkü anında fark ettim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu orijinal Apple Store. Bu ise çakma Apple Store ve indirim de var. Sağ olsunlar otuz T L, kırk T L'de indirim yapmışlar. Büyük indirim. Arkadaşlar bakın, çakmasında yazı fontları her şey farklı. Tabii ki de birebir uydurmaya çalışsalar da yapamamışlar. Şuraya tıkladığımızda direkt Apple Store'un içine girdiğimizde bakın tamamen şarj aleti satıyorlar. Uyumlu aksesuarlar diyor falan. AirPods satıyorlar. Kulak. E, şimdi gönderip göndermediklerini bilmiyorum. Bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama fiyatlar orijinal siteye göre çok yakın. yirmi wattlık güç adaptörü var. Kulaklar var. Yani seçenekler de yok aslında. Nasıl bir dolandırıcılarsa onu bile yapamamışlar. E, muhtemelen aslında bu sitede gönderiyor olabilir. Bilmiyorum. Bu arada orijinal değil. Bakın Apple asla apple türkiye nokta com diye bir site açmaz. Açsa da bu şekilde lansmanını yapar yani illa ki duyarsınız. Orijinal Apple, apple nokta com slash tr olarak belirliyor. Bu yüzden arkadaşlar dikkat edin. Çantaya eklediğinizde böyle ödeme yapın dediğinizde direkt olarak sizden giriş ister. Ama çakma sitede giriyorsunuz. Bakın kabloyu koymuştum ben. Alışveriş tamamı dediğimizde benden direkt olarak teslim bilgileri, ardından ödeme seçenekleri nerede? Ödeme yap diyelim. Buraları fake doldurmam gerekiyor ki sizlere daha iyi göstereyim. Bireysel T C kimlik nomumuzu da sallayalım. Adana dedik şey, ya da sipariş notu sağ var. E, ücretsiz teslimat diyor, ödeme yap diyoruz. Evet arkadaşlar, hiç sorgulamadan tüm bilgilerin yanlış olmasına rağmen direkt olarak bizi kart bilgilerimizi istediği ekrana yirmi dokuz T L gördüğünüz gibi. Bu arada şurada kablo var. iki yüz, aynen tamam, yanlış değilmiş. T L'de sağ olsunlar şey alıyor. Diğer ödeme yöntemleri B K M Express, kart puanları ödeme, ön ödeme, maksimum, Tosla. Bilindik hiçbir markayı neredeyse şeyleri yok, anlaşmaları yok da burada Visa falan bunu yapabiliyorlar. Bu arada arkadaşlar orijinalini de göstereyim sizlere nasıl alındığını. Bakın telefona gösteremeyeceğim de. Şu şekilde doğrulama kodu geliyor. Ekran parlaklığını kıssam şu şekilde. Ekran direkt doğrulama kodu geliyor. Ve alamadım.
Gönder. İşte tamam. Çünkü bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Geldi. İzin ver dedim. Ve şöyle pin geldi. Pin'de hemen giriyorum. Ben diyorum. Evet arkadaşlar bakın. Gönderim adresimle devam et diyorum. Zaten benim kayıtlı bir e, adresim var. Buradan cep telefonu numaramı giriyorum. Bunu demem lazım. Ödeme ile devam et diyorum. Burada kayıtlı kartım var. Ben bunu kaydetmiştim. Vergi için T C'nizi girin diyor. Şuradan sipariş özetini görelim arkadaşlar. elli altı nokta yirmi dokuz T L K D V kesiyor. İnşallah bunlar bari doğrudur diyorum. Sepete tıklıyoruz. elli nokta on dokuz, elli altı nokta yirmi dokuz yani K D V'yi de tutturamıyorlar. Muhtemelen indirim yaptık, yaptıkları için K D V'den de düşmüşler sağ olsunlar. Arka üç yüz altmış dokuz T L'ye bu şekilde e, direkt olarak alabiliyorsunuz. Kendi orijinal Apple'ın sitesine. Bu arada şu adreslere dikkat edin arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki de App Store'da sadece şarj aleti satılmıyor. Aksesuarlar bölümüne giriyorsunuz. Yani elimden geldiğince biraz uzun anlatmaya çalışıyorum ki sizler de daha iyi anlayın diye arkadaşlar. Buradan Keyboard'a bakın. Her şey çok pahalı arkadaşlar. Bir saatim oldu. on bir on iki milyar yakın beş milyar çıktı. beş buçuk milyar milyar yaptın. Direkt şu sepetten de ulaşabiliriz aslında. Bakın. Ee, şöyle aslında iki yana ayırsam daha düzgün olacak. Evet. Şimdi farklarına gelelim. Şuna tıklayalım. Bu arada birebir görselleri orijinal siteden aldıkları için çok fark göremezsiniz. Aklınızda bulunsun. Bakın direkt zaten yani yapı olarak büyük farklar var. Görseller aynı, okey. Görseller birebir aynı çünkü çalmışlar. Onun dışında ürün bilgileri var. Ürün bilgileri stok miktarı da yazmışlar. Gönderim süresi bir gün. Marka Apple yalan. Garanti süresi iki yıl diyor.
Şimdi Apple bakın, e, şurada da marka, model her şeyi yazmışlar. Uyumluluk bakın birebir çalmışlar siteyi ama yani her şeyi çalamamışlar. Muhtemelen zamanları yokmuş, uğraşamamışlar. E, bu yüzden de bu böyle olmuş. Burada her şey yazıyor bakın. Burada yazan, yani sitede, sitenin içinde yazan her şeyi buraya kopyalamışlar. O yüzden üzücü. Yani siz de kandırılabilirsiniz. otuz T L yani kırk T L daha ucuz diye sakın böyle bir şeye kanmayın. Sepete ekledik. Sepete gidiyoruz. Bakın şarj aleti iki yüz yetmiş sekiz T L. Alışveriş K D V yüz T L çıkıyor. altı yüz elli sekiz oluyor. Burada ise zaten sepette, evet bir tanesi sepette. Aksesuara giriyoruz. Daha iPhone'a giriyoruz. Ardından T L iPhone. Ardından MagSafe değil. Lightning bir metre kablo alıyoruz. bir metre çanta ekleyeyim. iki metre olsun. Kaç metre olduğu yazmıyor. sekiz yüz doksan sekiz T L. bir metresi de üç yüz altmış, yani yedi yüz küsur T L'ydi. Yaklaşık yüz T L bile olmayan indirim için orijinal siteyi kesinlikle tercih, yani bu siteyi denemeyin bile. Alıyorsanız da şeyden alın. Mesela örnek vereyim. Apple şarj aleti. Ben çünkü böyle yapıyorum. yirmi watt adaptör. Alışverişe giriyorum abi. Nerede var? Amazon'da var. Buna giriyorum ilk önce. Bu da bir hata bu arada. O hatayı göstermek için. Bu arada on sekiz watt olamaz, yirmi watt olması gerekir. Bulunsun. Şurada Apple Türkiye garantili olmasını arıyorum ve mesela burada var da buradan almam. Şarj aleti yirmi watt Apple Y garantili. Bunu yazdığımda çıkanlara tıklıyorum. Şimdi mesela şuna tıklayalım. Ardından buna tıklayalım. Ardından da buna tıklayalım. Şimdi burada bu sahte siteyi anladığınızı düşünüyorum. Ardından bakın yirmi watt yazmışlar ama Apple yazıyor. Fakat aşağı doğru indiğimizde üretici için yirmi watt set model, parça numarası yirmi set, bir çakma ürün, ürün model numarası yirmi set. Şimdi orijinaliyle kıyasladığımızda iki yüz seksen dokuz T L, bu kaç T L? seksen beş. Arada yüz T L'den fazla bir fiyat farkı var aslında orijinal.
E, stok no var. Bakın. Birinci kriter burada e, cihazın tam numarası mı diyeyim, adı mı diyeyim, benzeri bir şey. Şarj kablosu ayrı satılır diyor. Okey. Bunda da çok fazla bir bilgi yok ne yazık ki. Apple diyor. Ha, Apple Türkiye garantili demiş ve dört nokta yedi puan almış. Bunun gerçek olduğunu düşünüyorum. Buradan gördüğünüz gibi. Bu da yine Apple iPhone S E demiş. Apple marka Smartberry. Da marka yazıyorum yani biraz burada şeyin eksikliği var aslında marka konusunda. Diğer firmalar direkt olarak marka belirtirken da sadece şurada belirtmiş Apple diye. Dışında bir de burada Apple Türkiye garantili. Bakın Amazon direkt marka belirtiyor. Dışında Apple Türkiye garantili yine bir ürün. Yorumları okuduğumuzda ürüne faturası gelmedi, o yüzden iade etme kararı aldım. Ürün orijinali şüpheli, Apple Türkiye garantisi yok. Oysa ki mağaza özellikle sormuştum. Apple Türkiye kesin öneriyorum. Tüketici haklarına başvuracağım. Bu da sahte olduğunu düşündüğüm bir ürün. Yani orijinal ürün yarı fiyatına asla hiçbir şey alamazsınız arkadaşlar. Ee, Smart Bilişim tamamen Apple diyor yine burada da. Özelliklere bastığımızda resmi distribütör garantili diyor. Yine burada da yazıyor. Fakat bunun sahte olduğunu düşünüyorum ne yazık ki. Çünkü hiçbir ürün bu kadar ucuz olmaz. Ben de e, güvenemediğim için arkadaşlar, bu arada öyle güzel çakmalar yapıyorlar ki orijinal seviyede şarj ediyor ama belli bir süre sonra telefonunuzu öldürebiliyor. Bu yüzden şunu bakın çakması. Yine çakmaya girmişiz. Allah beni kahretsin. Yazalım bakın. Ya bir de reklam vermişler. Benim en çok kızdığım nokta o ya. Bakın yazıyorum. Reklam bir. Nerede çıkmadı? En başta çıkmıştı. Ne yazdım çıktı. yirmi watt adaptör yazdım. Bakın. Değil. Allah Allah. Az önce en başta, hem en başta çıktı pardon. Gözüm de görmüyor. Apple Türkiye diye en başta çıkıyor. Arkadaşlar sahte bu. Orijinal site bu. Apple nokta com. Çantada vardı zaten. Çantaya gidelim. Buradan kaldıralım. Ardından ya vallahi güvenemedim yani. Normalde Apple'dan sitesinde her şey çok pahalı biliyorsunuz. Kendi kendime bu arada şey yazacağım. Teşekkür edeceğim. Kendi kendime hediye alayım. Bayram hediyesi. Ödeme yapın diyoruz.
Ee, çarşamba yirmi mi? Çok geç teslim. Harbi çok. Bu kadar bekleyemem ya. Beklemeyelim.